İlk projemizi oluşturacağız. Ama kurulum için ne gerekiyor onu söyleyeyim. Öncelikle bizim geliştireceğimiz uygulamalar native uygulamalar. Yani Android'de geliştirecek olsak, iOS'ta geliştirecek olsak ki örneğimizde bir iOS uygulaması geliştireceğiz. Sadece bir text'in nasıl değiştiğini, development ortamının nasıl olduğunu belirteceğim. Burada demek ki biz native uygulaması geliştireceksek native kurulumlar için olan bütün gerekliliklere ihtiyacımız var. Burada e, React Native içerisinde belirtilmiş. Ben kitapta bir bölüm olarak bunu anlatmaya çalıştım. Ama frontend ile mobilin buluşma noktası olan React Native, e, frontend uygulamalarının gelişimin hızıyla, e, bazen de mobil uygulamaların gelişim hızıyla sürekli değişebiliyor. E, tabii bu React nokta J S gibi hızlı olmayacak. Çünkü arada bir abstraction var. Kurulumları kitaptan da bakabilirsiniz. İsterseniz buradan da bakabilirsiniz. Ama gerekli olacak bütün ihtiyaçlarımız öncelikle uygulamamızı native uygulama Android veya iOS'ta native uygulama geliştirecek seviyeye getirmemiz. Ondan sonra React Native'i kurmanızı öneriyorum. Yani Android için J D K kurmanızı, Java Development Kit, Android S D K'yı kurmanızı, Android Studio'yu veya IntelliJ'yi kurup Android Studio plugin'ini eklemenizi gibi burada çeşitli yapmanız gereken maddeler mevcut. En sonunda da Android Home'a, e, tabi bu Mac O S ortamı için Windows'ta e, çevresel değişkenlere eklemenizi tavsiye ediyorum. Burada React Native'in dokümantasyonunda ya da kitapta sırasıyla belirttik ne yapacaklarınızı. Zaten YouTube'da Android installation ya da iOS için de şu anda belirteceğim. iOS için hiçbir şey yapmamıza gerek yok hemen hemen. Yaparsanız oldukça hızlı bir şekilde React Native uygulamalarımızı kullanmaya başlayabiliriz. Genymotion Android'in sanal cihazı yıllardır düzeltilemedi. Çeşitli e, tabii güzel özellikleri de var. Yani Intel'in H U X'ın özelliğiyle oldukça hızlandırılıyor. Ama bu çok daha iyi bir alternatif. Android uygulamalarımızı cihazımızdaki e, e, simüle etmemiz için Genymotion emülatörünüzü kurmanızı tavsiye ediyorum. Kitapta da zaten kurulumunu belirttim. Sadece bir virtual machine kurarak bu, bunu kurabiliyorsunuz. Ee, iOS geliştirme ortamı için hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece Xcode'u App Store'dan indirmeniz yetiyor. Ondan sonra iOS geliştirmeye native'de başlayabiliyorsunuz. Android'i de buradaki e, geliştirmeleri, indirmeleri, gereksinimleri karşılamaları yaptıktan sonra Android geliştirmeye de başlayabiliyorsunuz. Bunun haricinde React Native için ne yapmamız gerekiyor? Sadece zaten web geliştiricisi olduysanız Node.js ortamınızda kuruludur. Sadece Node.js'i kurmanız, sonrasında N P M Package Manager'la React Native'in C L I'ni indirmeniz, sonrasında ise React Native Init Awesome Project demeniz, Awesome Project projenin ismi, kendi projenin isminizi vermeniz yeterli. Bunun haricinde Watchman, Flow gibi ekstra e, tool'lar var. Bunun ne için kullanıldığını, kullanılma amaçlarını kitapta yine belirttik. Öncelikle terminal ekranımızı açalım. E, bu Windows'ta ya da Mac'te ya da Linux'te fark edecek. E, ama temelde hepsi aynı. Öncelikle desktop'a gelerek yeni bir React Native Init My Project isminde bir proje oluşturuyorum. Bu biraz süre alacak. Çünkü e, projenin taslak kodları indiriliyor ve bizim için React Native her şeyi hazır hale getiriyor. Örnek bir Android projesi oluşturuyor, örnek bir iOS projesi oluşturuyor ve uygulamalarımızı buradan geliştirmeye başlayabiliyoruz. Ee, buradaki oluşturulan proje yapısıyla ilgili her şey yine e, kitapta teker teker açıkla, açıklamaya çalıştım. Geliştirme sürecinde, uygulamanızın e, ilk kurulum sürecinde hata yaşarsanız e, React Native bize bir hata sayfası hazırlamış. Şu anda e, çok bulamadım ama heh, burada troubleshooting, troubleshooting page. E, burada olası hataların çözüm yöntemlerini vermiş. Ama zaten native environment'ları Android ve iOS için bulursanız herhangi bir problem yaşamadan e, React Native'i de kurabileceğinizi tahmin ediyorum. E, platformdan platforma çeşitli sıkıntılar yaşanabilir. Ama e, community'si oldukça büyük olduğu için şu an için bile çok yeni bir teknoloji. E, Mart iki bin on dörtte açıklandı iOS'u. Android'i ise Eylül'de yayınlandı. Oldukça yeni bir teknoloji olmasına rağmen hemen hemen tüm React Web geliştiricilerinin ilgi duyduğunu ve duyabileceğini düşünüyorum. Uygulamamız şu anda kurulum aşamasında internet, e, sunucudan datalar çekilip kurulum işlemi devam ediyor. Burada bu bölümü kapatalım. Kurulum gerçekleştikten sonra uygulamamızı deneyeceğiz.